Mythos I C S açılımına devam ediyoruz. Her paketten üç kart numaralı ve imzalı. İlk paketi açalım. Beşiktaş, Trabzon ve Fenerbahçe kartlarımız var. Onda bir Tiago Djaló. Yine bir onda bir Felipe Augusto ve imzalı olma şansı olan yirmi beşte dokuz imzalı Alexander Djiku geliyor. Zaten imzalı bir Djiku kartım olduğu için çok tepki veremedim. İkinci paketimizde üç büyükler. İlk kartımız yirmi beşte on yedi Barış Alper Yılmaz. İkinci kartımız Fenerbahçe'den yirmi beşte yedi Jhon Duran. Ve son kartımız beş üzerinden, çünkü arka tarafında yazmıyor, ya da bir üzerinden imzalı olma potansiyeli de var. Bu Beşiktaşlı oyuncu beş üzerinden dört imzalı Tayyip Talha Sanuç. Şu kartın güzelliğine bakın. Daha elimde iki tane daha var. Daha fazlası da olacak. Bunun gibi paketler için kanalı takip etmeyi unutmayın.